Oo canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Bakın arkadaşlar, oyuna şeker mi şaka mı etkinliği geldi. Şekeri max yaptım lan. Abiniz yaptı, abiniz. Bakın hatta burada normal, zor, uzman, usta, çılgın, imkansızı bile başardık be. İmkansız 2 oynayalım mı? Hadi oynayalım. Bir kere sizin hatırınız için oynayacağım. Normalde oynamazdım, bırakırdım ama sizin için oynuyorum. Haydi bismillah, başlıyoruz. Aa, lan ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Dur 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 dur. Gelme ya. Ben de mal gibi orada kaçmam gerekirken gittim adama saldırdım. Ben malım ya. 3, 2, 1 tam doğduk. Hop vurma vurma. Vallahi bu sefer izin vermem. Vallahi bu sefer vurmana izin vermem. Vurayım deme. Öldürürüm oğlum seni. Öldürürüm lan seni. Dur dur dur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar tek vuruş öldürürüm. Hayır hayır hayır, gelme gelme. Lan ben niye durdum? Ah, 54 canımla ya. Lan keşke ben de Daryl'ı alsaydım. Ben Daryl'ı iyi oynuyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamamdır. Geldim. Lan şu var ya, imkansız 2 çok zormuş lan. Lan bırak bir beni, bırak bırak. Ben gerizekalı gibi gittim mi içine girdim ya. Lan keşke Daryl alsaydım ya da Colt alsaydım. Oo, oy oy oy. Dur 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 dur. Tek kişi benim, tek kişi benim, tek kişi benim. Oh be. Gel lan. Ne olacak sanki? Hayır. Ya. Keşke Daryl alsaydım. Kaç kaç, tek kişi sensin. Sen öldün ya, biter aga biter. Öldüğün an biter. Oh tamam.
Arkadaşlar bu arada Colt demişken benim Colt'ta bir sürü kostümüm var. Yani hava atmak gibi olmasın. Tabii sizinle belki kostümü full olanlar da olabilir. Şimdi onlara bir şey değil mi? Colt'ta ben neredeyse bir 5 tane falan kostüm açtım. Onları da severim. Sevdim. Ya işte sevdiklerim geldi. Onları videodan sonra diyorum ya. Videodan sonra olursa ben nasıl göstereyim? Ya videonun içinde ya da birazdan göstereyim. Deliye dönmesine son 3, 2, 1. Yandı işte. Tek ben kaldım bu arada arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz niye tek sen kaldın ve gitmiyorsun? Bak arkamda kimler var gördünüz mü? Ya vurma işte. Ya arkadaşlar keşke Leon'un özelliği burada. Bak görünmez olma özelliği burada şu işe yarasa. Ah, vurma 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 vurma. Oh. Oh. Leon'un işe ya Leon'un süper özelliği burada. Hani bu top gibi şeyler var ya, onları içinden geçsin yani alamaz. 6 5 4 dayan 3 2 1 0 dayan dayan geldik dayan. Oha! Abartma kanki, ben onu nasıl öldüreceğim? Abartma oğlum, ben onu nasıl öldüreceğim? Aa, uy, uy. Oha lan. Abartma. O ne biçim vuruş? Tövbe tövbe. Ben bunu öldüreyim var ya gay olurum. 7 6 5 4 3 2 1. Ya 1 2 saniye daya duyamıyor mu ya? 6 kez ölmüşüm. Arkadaşlar bakın. İlk önce Leon'da şöyle 4 kostümüm var. Şöyle Colt'u gösterecektim. Bir de Daryl'ı. Bakın. Şöyle bir 1, 2, 3, 4, 5 kostümüm var. Aralarında en çok kullandığım bu. Şimdi de Daryl'a gelelim. Daryl'da arkadaşlar o kadar da fazla yok ya. Bakın tam 3 tane var o kadar. Arkadaşlar bakın şimdi ben Daryl'la bir tane kostüm almayı düşünüyorum. Ama alamıyorum. Neden diye soracak olursanız bir dakika hemen göstereyim.
Bak kostüm hileler yerine geldim. Daryl nerede? Şimdi burada. Evet. Onun şeyi yok böyle. Hadi tamam bunu da alırım, bu sıkıntı değil. Ama o şey kostümü olsaydı ya. Mega kutu kostümü vardı ya. O çok iyiydi ya. Dur burada emojiler var. Altın kostümler de bir şey yok. Efsanevi kostümler. Onlar zaten hep robot olan kostümler. Hiper şarj olan bu ikisi. Bu da ne var? Bu emojiler de var. Lan bunda sadece gizemli bir tane kostümü varmış. O hangisi? Sadece bu. Destansı da tam 14 tane varmış. Aralarından biri de bu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın akşam akşam sizin için video çekiyorum. Like atın, abone olun. O kadar sizin için gece gece video çekiyoruz ya. Yani bana bir like gelir aga. En azından bari bir like gelsin, bir like. Bir like'ı bile mi bana çok görüyorsunuz? Heh, tamam geldim, devam edebiliriz. Ender kostümlerimden tam 46 tane var. Süper Ender kostümlerimden pardon 46 tane var. Ender kostümlerimden de 40 tane var işte. Şu en baştakiler ne? Yeni. He, yenilerden. Bu ne lan? Niye? Ha, yeni savaşçı, tamam. Bu yeni gelmiş. Tam 23 tane yeni gelen var. Yeni gelenlerden şunlar var arkadaşlar bende. Şunlar var işte. Bir de şunlar var işte. Hepsi de oyuncu simgesi. Bakın arkadaşlar ben bunu çok beğendim ama ha. Ben bunu çok beğendim. Şu sprey ne? Ha arkadaşlar bakın bunlar da benim spreylerim işte. Arkadaşlar 10 gün sonra şu şeker açılacak. 10 gün sonra. 10 gün 13 saat sonra açılacak. Cadılar Bayramı kostümleri sezonunu her yıl sadece belirli günlerde alınabilir. He arkadaşlar. Tam, yani bunu tam sonsuza kadar kaybetmedik bu şeyi. Bu etkinliği sonsuza kadar kaybetmedik. Aralarında şey de var. Tekrardan gelecek olanlar da var. Her yılda bir, bak yıl, ayda değil. Yılda bir gelecekti.
Would you like some trick
Bakın, şaka kutusu mu istersin?
boxes? Or how about Treat boxes?
Yok. Peki ya
Why not both? Damn it, Drew, not this kind of costume. Yeah, man, go get some clothes.
ne açık içerik. Arkadaşlar, siz okuyorsunuz. Benim söylememe gerek yok.
In the trick
Arkadaşlar, bu Brawl Stars'ın attığı bir şey. Brawl Stars bunları oyuna getirmeden önce söylemiş böyle.
or Treat event, you can get both the trick and the treat. The Trick Box is a new box you can get with candy. It contains the new Brawloween skins, the old Brawloween skin, cosmetics, progression, star powers, gadgets, hypercharges, and brawlers.
As for the treat box, that's a trophy box that you can upgrade to Ultra, also using candy. So, why would you choose this over the tricks? Well, in Ultra boxes, you can actually get legendary and hypercharged skins. Once you use your candy there, the trophy box will be opened after this countdown here. In total, you'll be able to open it 2 times during the season.
To get candy, you don't even need to leave your house like your grandparents used to. You get candy from your daily wins and defeating the new Brawloween bosses. And if you feel you are on a winning
Arkadaşlar, şimdi telifleri falan uğraşamam. O yüzden kalanını siz izleyiniz. Bu videodan da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar, bu bir duyurudur. Bu benim kuzenim. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın. Kendisi daha kanalı yeni açtı. İki abonesi var. Onlardan birisi de benim. Yani abone olursanız çok seviniriz. Hadi görüşürüz.
Kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.